Muhtar Ömer Efendi Ankara'da aradığını bulamaz. Ama üst düzeydeki hemşerisine az da olsa sesini duyurabildiği için mutludur. Ahana ise Ömer'in bunu ona olan düşmanlığından yaptığını bile bile kuşkuya kapılır. Fabrikanın çevreye zarar verip vermeyeceğini düşünmeye başlar. Ve fabrika açılır, üretime geçilir. Böylece Şerif'in istediği olur. Onlar da düğünden sonra balayına çıkarlar. Ahana'nın yabancısı olduğu bir şeydir bu. Ara ara televizyonda gördüğü kent soylu kişilere özgü bir şey. Ama ne diyebilir ki onlara? Onlar gider, Ahana'nın aklı kızında kalır. Daha ilk günden Gülser'in özlemi yüreğini yakmaya başlar. Neyse ki kendi gibi bir dünüre düşmüştür. Her şeyleri farklıdır ama gene de benzer tarafları vardır. Onlar da Huriye ile Sebile'yi alıp arkalarından Şerif'le Gülser'in gittikleri yere giderler. Yani buraya gelirler. Öte yandan Ömer iki gün sonra köye döner.
Onun, o kadının burada olmadığı nasıl belli? Köyde çıt yok vallahi.
<laughs> Ya üç gündür yoklar. <laughs>
Hmm. Pırpırhan'ın karısı da gitmiş ha. Onu da götürmüşler öyle mi?
O pırpırı karısı, deli sebile, dünürü hepsi gitmişler.
Dört cadı.
Hı?
<laughs> Biri anaç cadı, öteki sonradan olma cadı, kız da küçük cadı.
Hı hı. <laughs> Peki ya öteki dünürü?
O da şehirli cadı. Bir tek tatlı cadı yok aralarında. <laughs> Sahi sen onu gördün mü İsmet?
Aa, gördüm gördüm. Bana bak acık şey, ne o, açık saçık.
Ne? Hmm, vallahi koca bulmaya gitmişlerdi ha. O da dulmuş.
Ya.
İki dul bir araya gelince koca peşine.
<laughs> Bana bak, o gelecek olan o heyet var ya, şunları bir araştırsa ya göçük.
He. He.
Yok fabrika zararlı mıymış değil miymiş, onları araştıracaklarmış.
Sahiden gönderecekler mi?
Yok, yalancıktan gönderecekler. Ya sana kaç defa diyeceğim kardeşim?
Ta- tamam tamam inandım inandım.
Hı.
Doğru doğru. Ee, peki yalnız o gelecek olan o heyet var ya. Şimdi bu... Telefon?
Hayırdır inşallah.
Telefon.
Alo. Ne var Selahattin? Buyur. Hı? Kaymakam Bey mi? Bağla kardeşim, bağla bağla. Hı? Kaymakam Bey'miş. Alo. Ha, buyurun sayın kaymakamım. Ben Çakmakçayır Köyü muhtarı Ömer Göçükoğlu. Saygılarımı sunarım efendim, hürmetler ederim. Dün gece geldim efendim. Ee, giderken zatınızı göremedim sayın kaymakamım. Vilayete gitti dediler. Köylü şikayet etti de ondan yaptım sayın kaymakamım. Hepsi imza verdiler. Evet kaymakamım. E, es, estağfurullah. Buyurun. E, estağfurullah. E, estağfurullah kaymakamım. Yani ben muhtar olaraktan memleketimin havasını, suyunu, toprağını yani seven bir kaymak, kay, ya, muhtar. E, e, estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun. Buyurun kaymakamım. Estağfurullah.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Ne olacak? O kapatırsa ben de kapatırım.
Allah Allah.
Lafa bak ya. Ha.
Ne oldu ya?
Yarın sabah beni bekliyormuş. Neden ondan habersiz böyle şeyler yaparmışım? Neden el altından imza toplamışım?
Allah Allah.
Bir fabrika nasıl kurulurmuş?
Ee?
Kurulurken neler yapılırmış bilir miymişim?
E ne dedi? Ne dedi? Başka?
Daha neler dedi kardeşim, dediklerini köpeğin önüne atsam köpek yemez vallahi. Hı. Ama heyet gelince anlar o.
Aman. Ama ya gazeteci yazarsa?
Ne gazetecisi?
O gazeteci. Sen Ankara'dayken o buraya geldi.
Ee?
Gelmiş.
Ee?
Düğüne gitmiş.
Ee?
Ya önce kadınla konuşmuş, ardından düğüne gitmiş. Sonra Haydar gelmiş, Haydar.
Bak, ha, ha, ha. Haydar mı dedi?
He ya, Haydar gelmiş, Haydar.
E peki bunları neden söylemedin?
Canım işte birdenbire demedim hani sabah sabah canı sıkılmasın diye.
Hay canımın içine şimdi ya, tövbe tövbe ya Allah.
Ne yapayım ya?
Aa, peki kızım nerede? Kızım gelmiş mi? Torunum gelmiş mi ya? Ha?
Bilmiyorum ben, ben, ben görmedim.
Ha?
Ben görmedim. Onlar düğüne gelmiş. Şey yalnızmış yalnız. Haydar yalnız, yalnızmış.
Vallahi mı?
Ha, ya, ya, e ben duydum, görmedim.
Doğru mu bu dediklerin?
Duydum, öyle dediler bana.
Ya Ankara'da onları aradık durduk ya.
He. Ya yalnız gelmiş.
Aa. Bana bak, kalk, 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 kalk. Yürü, gel benimle. Yürü, düş önüme, düş önüme, düş.
Nereye geleceğiz ya? E, gelelim bakalım.
Düş.
Ya nereye dedim, nereye? Nereye gideceğiz?
Aman be kardeşim nereye olacak? Babam Osman'ın evine. Ha. Kızımı soracağım ya. Bu, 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 bu işin içinde bir iş var. Geçen sefer de kızımı getirmemişti.
Allah Allah! Gene kızım kızım diye tutturdu. Babam Osman! Babam Osman! Bunlar kabaklığa gitmişler. Babam Osman!
Hay Allah kahretsin, sen miydin?
He yok babandı. Ne yapıyorsun sen burada? Ne zaman gelmiş bu adam?
Ne bilirim ben, belki de dün gece gelmişlerdir. Babam Osman'ın kapısını çaldılar çaldılar, kimse çıkmayınca da başladılar konuşmaya.
Ee, ne olacak şimdi?
Ne bilirim ben. Ha, Haydar'ın geldiğini duymuşlardır belki de.
Doğru ya. O zaman vaziyet kötü. Hadi biz gidelim, gören meren olur. Gel Halil amcaya uğrayalım, ona bir anlatırız bu durumu ha.
Hadi.
Vallahi işte gücenmiş Halil Efendi. Ya beni niye çağırmadılar, niye bensiz gittiler diye söylendi söylendi durdu.
Canım bizimkini de ahana ısrar etti, aldı götürdü. Huriye'nin de gideceği yoktu. Ben olmaz filan dedim ama o da dedi ki yok canım dedi, Huriyesiz olmaz bu iş dedi, aldı götürdü.
İşte boş ver kadın milleti ne edeceksin. Haydar da dedi ki gel ana ben seni Ankara'ya götüreyim dedi.
Ha.
İşte gittiler, üç beş gün kalırlar orada.
E, e, bu sabah mı gittiler ha?
Yok dün gece gittiler. Aman aman muhtar, ben ben gözünün içine bakıyorum oğlanın zaten gitsin diye. Göçük gelir melir. Ama bizim oğlan nerede?
Ya ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
<clears throat> Bu senin Haydar Ankara'ya gideli böyle sapıtmış bir şeyler olmuş ya.
Ya muhtar sen daha başımıza gelenleri neler olup bittiğini bilmiyorsun da. Bilmiyorsun.
Nereden bileceğim kardeşim? Geçen günkü düğüne de Haydar yalnız başına geldi. Sultanı niye getirmedi? Hı?
Ah, ah.
Babam Osman.
He.
Senin torun da kocaman olmuştur he? <laughs>
Selamun aleyküm Halil amca.
Oo, aleyküm selam Yusuf, hoş geldiniz.
Osman amca da buradaymış ya.
Gel buyur.
Selamun aleyküm.
Buyurun, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Otur otur Allah aşkına.
Oturmayayım oturmayayım. Aa, hazır Osman amcayı da burada bulmuşken çok iyi oldu.
Hayrola bir şey mi var?
Ha, bilmiyor mu? İster hayır de ister şer de. Seninki seni arıyor.
Kimmiş benimki?
Göçük Ömer.
Göçük Ömer.
Göçük gel.
Göçük mü?
Ha, dün, dün gece gelmiş. Dandur İsmet'le senin kapıyı çaldılar, çaldılar. Hiç kimse çıkmayınca da başladılar aralarında konuşmaya. Hem de neler konuşmaya başladılar. Bak ne diyor.
Ya ne olur şimdi ne olacak?
Onu ondan
Biz en iyisi gidelim.
Bilmiyorum vallahi.
Ya bana bak biz...
Hay Allah şimdi.
Sen üzülme, ben halledeceğim.
Ya esas Haydar'ı arıyor biliyor musun?
Döveriz ya.
Haydar'ı
Bırak Haydar abi.
Bir şeyler okuyuverdi ona dedi.
şarkılarını dinlemiş.
Nereden,
Yeter Allah.
Ya her şeyi yapmış.
Ne bileyim belki bir mektup okudu, bir şey okudu.
nereden getirmiş onu?
Ya Dilaver'e söyle, köyü dolaşsın.
Heh. Hı.
Bu Osman'ı nerede görürse gelip bana haber etsin.
Oldu oldu. Ben sana dediydim. Bunlar ancak akşama döner kavaklıktan diye.
Ya akşama sabaha kardeşim ne zaman görürse gelip bana haber etsin ya.
Tamam. Tamam tamam ben de sana haber veririm canım. Ben sana haber veririm.
Ha, ya bu işin içinde bir şey var İsmet ya. Adam ikidir köye geliyor, kızımı getirmiyor ya.
Ha. Şimdi adam gelip gidiyormuş. Ya bir iki gün kalıp dönüyormuş.
Yo yo yo.
Vallahi.
Mutlaka bir şey oldu. Kızıma mutlaka bir şey oldu. Kat'i bir şey oldu ya. O benim kızım ya. Ne de olsa bu köyde benim bir babam var der, gelir beni görür ya.
Bak.
Dövsem de kovsam da gelir görür. Ben onun babasıyım ya.
Şimdi mesela kız şimdi buraya gelse sen onu kabul edecek misin? Hani onu defterden sildiydin?
Silsem de o benim kızım. Ve sen, sen de çoluk çocuk sahibisin İsmet. Ne de olsa benim kızım. Bir hata işledi. O kadına uydu. O solucan suratlıya kaçtı. Bu patlıcan, kurumuş patlıcan. Uyuz herif. Ama ne de olsa benim kızım İsmet.
Kalk hadi içeri gidelim. Kalk. Kalk. Kalk şimdi burada görürlerse bir şey söylerler. Ondan sonra buraya gelir. Kalk hadi kalk.
Ya niye kalkacakmışım muhtar? Benim ondan korkum morkum yok ya, Allah Allah.
Yahu şimdi kabadaylığın sırası değil kardeşim.
Adalet falan etmiyorum ben ya.
Hadi Osman amca, adam bir defa muhtar.
Muhtar tabii ya. Şimdi bak sen bir şey söyleyeceksin. O bir şey söyleyecek. Ondan sonra başımız belaya girecek. Senin başın belaya girecek. Hadi kalk.
Canım ne ne olacaksa olsun muhtar ya.
Ya ben bu adam geldi diye burada yaşayamayacak mıyım? Ya zaten geldi adam evimin dibine ev yaptırdı. Bundan sonra her gün burun burunayız canım. Şimdi de ne olacaksa olsun ya.
Ya tabii Osman amca ama o da kızgın ya. Hadi kalk bakayım hadi hadi.
Hadi Osman amca.
kalk, hadi, hadi, hadi.
Kalkın dedim.
Bak Osman amca dediğim gibi adam Haydar'ın geldiğini duydu. Geçen seferki gibi gene sultanı soracak.
E ne olmuş yani o? O buraya geldi diye ben evime giremeyecek miyim ya?
Canım bu sefer de girmeyi ver kardeşim. Bak bana bak babam. Senin karı yok. Benim karı da yok. Gel gidelim şu içeride çayları da demleyelim şöyle. Tütünleri de. Kalk hadi kaldır.
Hadi, hadi, hadi.
Ya bırakın Allah.
Hadi kalk.
Ah ana, ah ana. Ah ana olacak değil bak. Kadın haliyle vallahi o olacaksa.
Allah Allah.
Kız Huriye ne yapsak acaba? Gitsek mi ki kız? Aman karnım da pek acıktı vallahi gurul gurul etmeye başladı.
Benim de çok acıktı, ayıp olmasın.
Ama.
Olmaz olmaz kız. Siz gidin ben kalırım.
Kalır mısın? He. Eşi. Hmm, hiç niyeti yok, niyeti yok ama bu şehir karıları böyledir işte, böyle akşamlara kadar şey yaparlar.
Kalırım diyor, hadi biz inelim o zaman.
İnelim mi kız? Ee, ve bir de diyordu ki çocukları arayıp bulalım diyordu.
Kız kahvaltıdan sonra biz ararız.
Bak, bak.
Siz gidin, dün gittiğimiz yer var diye. Gidin orada oturun, kahvaltı isteyin, onlar getirirler. Siz merak etmeyin hadi. Uyanınca ben onu alıp gelirim.
Hadi, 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 yavaş. Bana bak. Gürültü mürültü de uyan, uyanmazsa onu uyandırmaya kalk. Çabuk gelsin, ne yavaşıymış artık. Yavaş, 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 yavaş.
Aa. Aa.
Gittiler mi?
Kız Naciye teyze sen uyumuyor muydun?
Yok, uyumuyordum.
E ne, niye öyle yaptın kızı?
E canım, dost düşman dinliyordum. Bakalım Ahan'ın konuşmaları pek hoşuma gidiyor. Bakalım benim için ne diyor diye merak ettim. Ama bu şehir karıları da böyledir işte. Hep akşama kadar.
İyi ki Ahana başka bir şey demedi. İyi ki demedi. Bir bilse bunun böyle yaptığını ona öyle bir laf ederdi ki vallahi oturduğu yerden kalkamazdı bu.
Ah Huriye komşum ah ah. Evli evine, köylü köyüne demişler. Aa, biz buralarda yapamayız komşum, yapamayız.
Doğru doğru yapamayız. Ama senin alışman lazım hanım.
Ha? Neden benim alışmam lazımmış kız?
E bak sen ye, dünürün şehirli sayılır. Pek de iyi anlaşıyorsunuz maşallah.
<laughs> Maşallah pek iyi anlaşırız. Bak karı daha kalkmadı kalkmadı. Yatıyor, yatmayı seviyor neyse.
He.
İkindi oldu, öğleye yaklaştı neyse neyse. Belli mi olur ha dünürüm, belli mi olur? Sarımsağı gelin etmişler. Kırk gün kokusu çıkmamış demişler ya ya.
He. Icık çeneni tutarsan hiçbir şeycik olmaz. Hem onun sayesinde de böyle yerlere sık sık gelir gidersin gari.
Aman kız onun sayesinde diyorsun, Allah'ını seversen. Ben kızım için geldim buralarda. Biz buralarda yapamayız. Bizim buralarda ne işimiz var? Aa, okey.
Amanın, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ha, günün aydın
Günaydın.
Buyurun.
olsun.
Günaydın dünürüm.
Maşallah uyandın mı Naciye kadın?
Buyurun Naciye Hanım.
Uyandım dünürüm.
Ha, iyi iyi.
Ee, kahvaltı ettiniz mi?
He.
Aman ilahi Naciye kadın dünürüm. Bu saate kayfaltı mı kaldı? Kayfaltımızı biz ettik, üstüne kayfemizi içtik de karnımız acıktı, yemek yiyecektik, hazır etmemişler de.
Oh, afiyet olsun. Yemek mi?
Ha.
He.
Sahi mi?
Ha, ee, ne yapacaksın?
<laughs> Bu saatte.
Burada insan çabuk acıkıyor, çabuk acıkıyor.
<laughs> Ama siz de iki gündür yemekle biraz aklınızı bozdunuz gibi gelir bana.
He.
Öyle oldu Naciye kadın.
Hmm.
Bazısı aklını uykuyla yatmakla bozuyor.
Ah!
Aman kaymakam.
Bazısı da yemekle bozuyor.
Ah dünürüm.
Ee, ne yapacaksın? Her bir şeyleri önümüze getiriyorlar.
He.
Hazır getirmişken biz de yiyiverelim dedik. Ne demişler, dayak bulunca kaç, yemek bulunca ağzını aç.
He.
Ah canım benim.
Ee, aklımızda kalacağını karnımızda kalsın değil mi?
He.
Çünkü her bir şeyler yatmakla yemekler içindeymiş, iç içeymiş.
İyi de azıcık.
He.
Aa, evet evet.
Mansiyoncu öyle söyledi ha.
Evet, yemek dahil.
Pansiyoncu ana kız.
Pansiyoncu.
Ah evet.
Ee, siz kayfaltınızı söylediniz mi?
He he söyledim.
Ah söyledik, şimdi gelir.
Aa işte garson geliyor bile.
Hı. Hı.
He işte.
Geldi, aman acıkmışım. Çaylarımız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ederim. Hı.
Naciye kadın.
Efendim hanımcığım.
Bu yok bizimkiler acaba buraya gelmediler mi? Ha, yanlış bir yere mi gittiler dersin ha?
Yok yok yok. Şerif bana Akçakoca'da yer ayırttım demişti.
Ha.
Herhalde buradalar.
Kahvaltıdan sonra gene ararız değil mi Naciye teyze?
Hmm.
Ha, arar buluruz inşallah vakit kalırsa.
<laughs> Canım, bulamasak da bizim için bir değişiklik oldu. İşte kendi kendimize ne güzel eğleniyoruz değil mi?
He işte gel.
He vallahi benim için oldu. Bak sayende buraları da gördüm. Allah razı olsun.
Aa canım, aa, senden de.
Anamından.
Kız Naciye kadın.
Efendim ah hanımcığım.
Bak gene ah hanım diyor kız Huriye komşum şunu bir şey de. Nereden çıkıyor bu hanımlık sen bana ahana desen ya.
He.
Hadi onu belleyemedin, bilemedin, dünürüm de diyemiyorsun. Nedense yakışmıyor herhalde öyle bana dünürümlük.
Aa estağfurullah, estağfurullah.
E hiç değilse adımı söyle, ak kadın de bari.
Ak kadındır adı.
Efendim ak kadıncığım,
Ha şöyle
He.
efendim.
oldu.
<laughs> Hı.
Bana bak, şu adam böyle sene mi bakıyor böyle durmadan?
Hangi adam?
Ha işte şurada şurada oturan adam.
Ha, şu mavi gömlekli beyaz şortlu mu?
Na, buyur, nasıl şorlusu?
Hı?
Şöyle değil ana kız, şort şort.
He.
İşte şort, şort, şort.
Canım kısa pantolona şort denir. E.
Ha, ne bileyim ben işte de, de, devamlı bakıp duruyorum ha. Göçük suratlı herif. Şunu kalk da bir ağzını dersini bir
Abi, sakın ha, sakın ha.
Aa dur ana.
Bakıyor, bakıyor.
Canım, canım Allah Allah, niye bize baksın canım?
E niye bakıyorsun? Bize bak.
Size bakmıyordur canım hiç yok.
Ama sen bilseydin. Bana bak kadın be.
Hı.
Aman hava biraz bozuyor. Serinledi, üşüyeceksin. Sen üşümeyeceksin mi?
Yo yo çok güzel.
Şu kolların cıbıldak, arkan sırtın her bir yanın açık. Bir hırka alsana üstüne.
<laughs> Yok canım, hiç çıplak olur muyum? Şimdi ben kahvaltımı edeyim, doğru denize gidiyorum.
Aha ne güzel.
Denize mi?
Denize mi?
Evet.
Yani sen denize böyle soyunuk mu gireceksin? Entarinle mi gireceksin?
Hiç entariyle denize giren var mı şu devirde ah hanımcığım? Pardon, ah kadıncım.
Ha şöyle.
<laughs> Hiç var mı? Tabii ki mayomla gireceğim.
E, manyonla gireceksin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne bileyim ben neydi entari bizi öyle çimelik değil mi entari de o da serinletir, iyi olur, serinletir.
He.
Üşüyeceksin diye korkuyorum da üşüyeceksin.
Yok canım.
Bak yine bakıyor bu adam, ben kalkacağım bu adama ağzın dersini vereceğim diyorum.
Aman kız dur. Dur, dur. Bak canım benim, sizden başka burada elbiseyle dolaşan var mı?
Heh.
Bence adam size bakıyor.
Niye?
Sen.
İnsan yaz yerinde öyle dolaşır mı canım? Bir şöyle ferah bir şeyler giy dolaş.
Aman ferah bir şeyler görmüş. Zaten kendim burada çok ferahlamışlar. Herkes öyle bir ferahlamış.
Ana!
Altı açık üstü açık.
Şerif abinin otomobili kız onlar kız.
Aa!
Nerede kız?
Kız Şerif.
Aman dur gel bakalım onlar mı acaba?
Amanın durdurun.
Aa, aman.
Durdurun.
Aa, aa işte gidiyorlar.
Aman gidiyorlar.
Durdurun ama. Ama durdurun durdurun.
Aa gidiyorlar.
Durdurun şunu, şunu durdur.
Üç gün Ereğli'de kalırız. Oradan doğru memlekete. Ereğli'yi de görmüş olursun böylece.
İyi olur.
Oradaki lojman inşaatının müteahhidiyle bağlantımız vardı. Bakalım tolalar gelmiş mi?
Hem ziyaret hem ticaret değil mi?
<laughs> Hem de balayı.
Ama asıl ticaret.
Ne yapayım Gülser, bu işe yeni başladık. Ticaret, ziyaret, balayı deyip yürüteceğiz. Aslında aklım hep fabrikada ama.
Tabii canım, şaka söyledim. Haklısın tabii. Benim de aklım annemde. Göçük Ankara'dan dönüp geldiyse köyde bir şeyler olur diye korkuyorum. Annemi frenleyen bendim. Şimdi ben de yokum, sen de yoksun.
Ya.
Kız Sebile iyi görebildin mi? Onlar mıydı esasında?
Ha, onlar mıydı?
Vallahi billahi gördüm onlar. Sen görmedin mi Naciye teyze?
Canım araba bizim de ama anlayamadım ki, göremedim.
E, araba sizinse içindeki başkası olacak diye tabii ki onlardı.
Canım tabii tabii de anlamadım.
He. Ben de Gülser'i benzettim ya, Şerif Bey'i benzetemedim.
Şerif abi nerede göreceksin? Direksiyonda oturuyordu. Ben bile azıcık gördüm.
E, bağırma kız.
Canım canım durun bakalım, belki de dolanmaya çıkmışlardır.
Sen nereden göreceksin?
Birazdan gelirler.
He, belki dolanırken buradan dolanırlar. Gene görürüz onları.
He, inşallah inşallah.
Ha buradan geçerler.
Görürüz görürüz.
Ah bir gelselerdi, ah bir gelseler.
Hadi hadi gidelim artık, bak herkesler bize bakıyor, ayıp oluyor vallahi.
Aman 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 dönerim aman Naciye kadın. Vallahi Gülser'imi çok özledim ya.
Aa, aman yok değil değil.
Aman Gülser mi? Yok, yok değil, bu değil, bu değil. Vallahi çok göresim geldi.
Canım canım.
Ya ilk defa ayrılıyorum ya.
Aa, aa.